Non-stop.
Aralıksız, kesintisiz, durmaksızın.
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 Officer.
Subay, polis memuru.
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 One way.
Tek yön.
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 Return.
Geri dönmek. Döndürmek.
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 Round trip.
Gidiş dönüş yolculuk.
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 Sightseeing.
İlginç yerleri ziyaret. Gezmek.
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 State.
Durum. Devlet. Eyalet. Belirtmek. Beyan etmek.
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 State.
Durum, devlet, eyalet, belirtmek, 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 beyan etmek.
Stop.
Durak, durmak, durdurmak.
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 Town.
Kasaba, şehir.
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 Village.
Köy,
Villager.
köylü.
Village.
Köy,
Villager.
köylü.
Village.
Köy.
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 Villager.
Köylü.